Peşinde. Benim gördüğümü okuyor. Ben nasıl görüyorsam onu söylüyorum. Türkiye Libya'da kendine göre şimdi üs kuruyor bak. Deniz ve hava üssü kuruyor. Bunlar yazılıyor, öyle yazılıyor ki. Deniz ve e, hava. Hava. Şimdi Türkiye'nin derdi ne biliyor musun? Ta şimdi bazıları diyebilir ki evet abi biz büyük devletiz, tabii ki böyle yapacağız. Mısır'ı karıştırmak Libya üzerinde. Mısır, Sudan'ı karıştırmak. Çünkü Sudan'da biliyorsunuz El-Beşir vardı, darbeyle gitti. Şimdi orada Türkiye karşıtı, yani Erdoğan karşıtı bir iktidar var. Hmm. Sudan'ın orada da Müslümanlar var çünkü İslamcılar daha doğrusu. Tunus'ta İslamcılar var. Gannuşi.
Zaten Sarıcı'nın arkasında Müslüman Kardeşler Koalisyonu var.
Müslüman hem ne kimler var?
Daha doğrusu Müslüman Kardeşler var.
En radikal gruplar var. En radikal yani IŞİD, Nusra gibi. Zaten Suriye'den oraya on bin, on bin kişi taşındı oraya.
IŞİD falan da var mı? Aa.
Suriye'den Libya'ya on kişi, on bin zaten söylüyor bunlar yani Er, Cumhurbaşkanı Erdoğan da söyledi yani Suriye'den götürdük. Söyledi bunu. İşte ama rakamlar söylenmiyor. Ama şeyler bu bazıları yakalandı çünkü oraya gidenlerden.
Şimdi tamam da yani mesela ÖSO'cuları falan götürdüğünü biliyoruz ama sen IŞİD'e kadar vardırdın işi.
Şeyde kim var? Ee, İdlib'de.
H T Ş, H T Ş yani gene IŞİD ya da Nusra, evet.
Nusra yok mu? Nusra nedir? Kaide. Kaide ne işi?